Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. otuz Ocak iki bin yirmi dört günlerden salı arkadaşlar. Günün ilk montajındayız. Montajımız bitti arkadaşlar. Demir döküm Nitromix P yirmi dört kombimizin montajı. Eski demir döküm vardı. Onu sökerek onun yerine yeni Nitromix kombimizin montajını yaptık güzel bir şekilde. Alt bağlantılarını komple değiştirdik. Vinto vardı. Demir döküm altı testi e, böyle ayarlayabildik arkadaşlar. Gaz vanalarımızı, flexlerimizi değiştirdik. Yoğuşma giderimizi şöyle P P L C boruyla biliyorsunuz dolabın altından lavabo giderine P P L C boruyla çektik. bir buçuk metre ilave bacamız var, var şöyle yukarı doğru. yüzde beş meyilli, yüzde iki, yüzde beş yani yoğuşmalı bacaları da bir tık yukarı doğru olacak ki bacadaki yoğuşma suyu kombiye rahat gelsin diye. Eklem yerlerinden su kaçırmasın diye arkadaşlar. Kombimiz şu an aktif bir şekilde çalışıyor. Şöyle yerden çekerek ocağımızın acil kesme vanası yoktu arkadaşlar. Şöyle vanamızı taktık güzel bir şekilde. Yeni on dört bin sekiz yüz hortumumuzu taktık. Mermerimizi deldik. Güzel bir montaj oldu. Burası Mamak Kutlu Mahallesi arkadaşlar. Mutlu Mahallesi pardon. Mutlu Mahallesi, Akdere Mutlu Mahallesi. Oradayız arkadaşlar. Az önce işte tesisatta daha önce kimyasal katmışlar. Görüyorsunuz eski kombi patlamış her yerinden. Kimyasaldan sonra darbeli kompresörlü makinemizle petek temizliği de yaptık. Kimyasal da temizledik. Hem petekleri de temizledik. Güzel oldu. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Kardeşim hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Herkese ben de söylemek isterim. Kesinlikle fiyat almadan başka yere bakmayın.
Teşekkür ederim kardeşim. Dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Müşterimize de hayırlı olsun. Eğer ki demir döküm alacaksanız kesinlikle Nitromix modelini öneriyorum arkadaşlar. Zaten kendini ispat etmiştir. Kalorifer peteklerine o da demir döküm plus alacaksınız. on yıl garantili, o da kendini ispat etmiştir. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Müşterimize tekrardan hayırlı olsun. İyi günler diliyorum.